Yaşadığım başarısızlıktan dolayı yok ben bir daha e-ticarete girmem dememiş olmamdan kaynaklanıyor. Eğer ki o gün yok ben bir daha e-ticarete girmem deseydim şu anda bu noktada olmazdım. O yüzden
E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta yanımda girişimci Emre Şufta var. Merhabalar, hoş geldiniz.
merhabalar Gizem Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok uzun zamandır e-ticaretle ilgileniyorsunuz.
Hı hı.
İşte ne diyebiliriz? Takı alanında en çok hizmet veriyorsunuz.
Doğru, doğru.
Bugün bu işi yapmaya başlıyor olsaydınız dikkat edeceğiniz, farklı yapacağınız ya da daha çok özen göstereceğiniz şeyler neler olurdu?
Sürümden kazanmak için daha uygun maliyetli ürünlere gitmezdim. Çünkü bundan dolayı başım yandı. Amatörken, işin daha bu kadar içinde değilken daha uygun fiyatlı ve sürümden kazanabileceğim ürünleri satışa sunmak istedim. Sundum da. Güzel satış sürümü de yakaladım. Fakat devamlılığı olmadı çünkü ürünlerden şikayet geldi. O yüzden hani ürünün güvendiğimiz ürünlerle yola çıkıyoruz. Çünkü bizim sattığımız şey ürün, hizmet verdiğimiz şey direkt olarak ürün ve fotoğraf aynı zamanda. O yüzden ürünlerimiz ne kadar güzel olursa, ne kadar ürünümüze güvenirsek, tabii ki fiyat performans ürünlerini genel olarak seçmeye çalışıyoruz, dikkat ediyoruz. Ama her ne kadar uygun da olsa, pahalı da olsa güvenmediğimiz bir ürünü hiçbir zaman için satışa sunmuyoruz. Bazen bize böyle talepler gelebiliyor. Biz yapmıyoruz diye bir karşılık veriyoruz. Eğer ki yapmak istiyorsanız siz bilirsiniz. Biz üretiriz fakat sorumluluğunu almıyoruz diye de önceden belirtiyoruz.
Peki bu verdiğiniz danışmanlık hizmeti tam olarak neleri kapsıyor?
Hı hı. Aslında danışmanlıktan ziyade bir mağaza ortaklığı, Etsy mağaza partnerliği olarak da söyleyebilirim.
Biraz da franchising gibi bir sistem.
Aşağı yukarı öyle. Yani günümüz geleneksel üretim ve satıcı ilişkisinin dijitale dökülmüş hali. Bu da şu şekilde oluyor. Şu anda sadece takı kategorisine hizmet veriyoruz ama çok kısa süre içerisinde farklı kategorilerde de hizmet vermeye başlayacağız. Şu anki sistemden bahsedeyim. İlk önce bizimle çalışmak isteyen arkadaşlarımızla bir ürün seçimi yapıyoruz. Yaklaşık 15 adet bir ürün seçtikten sonra toplamda 20 ile 30 arasında bir listing oluşturabilecek şekilde ürünlerimizi ilk önce üretiyoruz. Ondan sonra ürettiğimiz ürünleri o mağazaya özel olacak şekilde fotoğrafını çektiriyoruz. Fotoğraflar çekildikten sonra fotoğraflar elimize geliyor ve mağaza sahibiyle beraber uzaktan bağlantıyla mağazamızın açılışını yapıyoruz. Eğer ki İzmir'deyse ofisimize geliyor, oradan da açılışını beraber yapabiliyoruz. Mağazanın açılışını yaptıktan sonra ilk 15 gün boyunca Etsy bizim mağazamıza reklam vermemize izin vermiyor. Bu 15 günlük süreyi de biz mağazamızı hiçbir delik bırakmadan açılışını yapıyoruz.
Ama bu tüm hesaplar için aynı şekilde.
Tüm hesaplar için geçerli. 15 gün boyunca mağazamızı anahtar teslim olacak şekilde üretime sağlıyoruz. Açılışını yapıyoruz. 15 gün sonunda mağazamız tamamen satışa hazır hale geliyor.
Hazır hale geldikten sonra reklamlarımızı açıyoruz ve satışlara başlıyoruz. Bu noktadan sonra mağaza sahibinin bütçesine göre bir lansman hizmetimiz olabiliyor. Başka türlü favorileme hizmetlerimiz olabiliyor. Bu tamamen karşı tarafın taleplerine göre boyutları büyüyor veya küçülüyor veya hiç olmayabiliyor. Organik olarak da devam edebiliyoruz ki organik olarak devam ettiğimiz mağazalarımızda çok çok güzel başarı yaptığımız mağazalarımız oldu. Bunları da kendi Instagram hesabımdan günlük, haftalık ve aylık olarak dokümanlarını paylaşıyorum, görüntülerini paylaşıyorum. Hem günlük olarak aldığımız sipariş sayılarını, yaptığımız ciroları tatmin edici olanlar var, tatmin edici olmayanlar fakat tatmin edecek olanlar var. Farklı farklı mağaza karakterleri oluyor yani. Hepsinin işleyişi bambaşka olabiliyor. Ondan sonra mağazamız açılıp siparişler geldikten sonra siparişler zaten bizim kendi sistemimize düşüyor. Siparişleri aynı gün üretiyoruz. Ertesi gün kargoya veriyoruz. Siparişleri üretmek tamamen bize ait. Gönderimi tamamen bize ait. Aynı zamanda Etsy mağazamızın konumunu Amerika olarak değiştiriyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Kendi ürünlerimizi Amerika'daki ara depomuza direkt olarak İzmir'den gönderiyoruz.
Ya sizin bir depo hizmetiniz de var.
Aynen öyle. Depo hizmetimiz de var. Ürünlerimizi ilk önce İzmir'den toplu olarak kendi mağazalarımıza ait olan siparişlerle beraber o mağaza ortaklığı yaptığımız arkadaşlarımızın siparişleri aynı kolide Tampa'daki, Florida'daki ara depomuza gidiyor. Oradan da Amerika'nın yerel kargo şirketi olan USPS'e tekrardan müşterilere doğru dağıtıma çıkıyor.
Yani buradan oraya gönderirken de hiçbir şey düşünmelerine gerek yok.
Hayır, hiçbir şekilde siparişle alakalı bir şey düşünmelerine gerek yok. Mağaza sahiplerinin tek düşünmesi gereken şey mağazamızı nasıl daha iyi bir şekilde ileriye götürebiliriz. Bununla alakalı fikir alışverişleri yapıldığı zaman mağazanın başarılı olmama ihtimali yok.
Peki performans kötü gidiyorsa oradaki performans, yani satış performansını iyileştirmek için de ekstra bir şeyler sunuyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Eğer ki kötü gittiği takdirde veya istediğimiz şekilde gitmediği takdirde hem karşı taraftan birazcık destek alarak hem de biz birazcık mağazaya destek vererek bir şekilde bir orta yol bularak mağazayı güzel bir şekilde boostluyoruz. Bununla alakalı çalışmalarımız var. Başarılı olmuş mağazalarımız var. Bununla alakalı başarılı olan mağazaları görmek isteyen arkadaşlar tekrardan söylediğim gibi Instagram'daki paylaşmış olduğum mağaza fotoğraflarına bakabilirler. Oradan hem organik olarak hem de dışarıdan işlem yapılmış mağazaların farkları gözüküyor.
Peki şunu merak ediyorum. Ben size geldim ama takı satmak istemiyorum Etsy'de.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Başka bir ürün yapmak istiyorum ama siz de o ürünü üretmiyorsunuz.
hı hı, hı hı,
Üreticisini tanımıyorsunuz. Yine de bana belirli alanlarda, hani belki üreticiyi ben bulacağım ama Etsy'de yapacağım şeylerle ilgili danışmanlık veriyor musunuz?
hı hı, hı. Tabii ki veriyoruz. Bu şekilde çalıştığımız arkadaşlarımız da var. İki tane mağazayı bu şekilde yönetiyoruz. Bir tanesi deri cüzdan üzerine, diğeri de örgü çanta üzerine.
İkisinde çalıştığımız arkadaş üretimini kendisi yapıyor. Yani aslında burada bahsettiğiniz şey üretimini bizim yapmadığımız senaryodan konuşuyoruz. Örgü çanta yapan arkadaşımız da başka bir yere ürünlerini ürettiriyor. Bu şekilde çalıştığımız mağazalarda mağazanın açılışını beraber yapıyoruz. Çünkü mağazanın açılışı kritik bir nokta. Mağazanın açılışında yapılacak herhangi bir hata mağazanın ertesi gün veya çok kısa bir süre sonra suspend olmasına direkt olarak neden olabilir.
Mesela ne gibi şeyler? Bu çok önemli.
Mesela mağazanın konumunu ilk başta Amerika olarak seçmemiz gibi veyahut mağazanın ödeme alacağımız noktada paranın bize dolar olarak gelmesini istediğimizi belirteceğimiz şekilde bir hata yapabiliriz.
Yani tutarlı olması gerekiyor bilgilerin.
Aynen öyle. Biz mağazalarımızı açarken A'dan Z'ye bütün bilgilerimiz doğru oluyor. Doğru olmak zorunda. Yanlış olduğu takdirde veyahut bir shortcut bulmaya çalıştığımız takdirde Etsy bunu belki kısa bir süre sonra görmez ama bir süre sonra gördüğü zaman bizim için yıkımı daha fazla oluyor. Çünkü beklentimiz artmış oluyor. Bir de başarılı giden bir mağazaysa belli bir süre sonra bu mağazanın kapanıyor olması bizim birçok planımızı etkileyebilir. Yani biz bunu daha önce yaşadık. Ben iyi giden Etsy daha Türkiye'de hizmet vermiyorken, ödeme sistemi açısından hizmet vermiyorken açtığımız mağaza çok iyi gidiyordu. Ben de ona göre maddi bir plan yapmıştım kendime. Bir ödeme planı yapmıştım. Ama mağaza kapandığı zaman bütün her şey tepetaklak oluyor.
İçindeki para da kalıyor.
İçindeki para da kalıyor tabii ki.
Tekrar açamıyorsunuz.
Tekrar da aynı isim üzerine açamıyoruz. Yani o yüzden çok dikkatli olunması gerekiyor.
Bitti.
O yüzden hani o aşamada bahsettiğiniz gibi o senaryodan tekrar devam edeyim. Bizimle üretim yapmak istemeyen veyahut başka bir ürün satmak isteyen arkadaşlarımızla mağaza açılış aşamasında çalışıyoruz. Listelemeler aşamasında çalışıyoruz. Kendi keyword çalışması yapan ekibimizin o ürünle alakalı yaptığı keyword çalışmalarıyla listinglere hem title, başlık, keyword çalışması ve description mağazanın ürünlerdeki açıklama kısmının çalışmalarını yapıyoruz. Aynı zamanda mağazanın story kısmındaki yazılması gereken 2 veya 3 paragraflık yerde de bir keyword çalışması yaparak mağazaya özel bir story hazırlıyoruz. Aynı zamanda mağazanın üretim atölyesini gösteren fotoğraflar gerekiyor. Onlarla alakalı da etrafımızdaki üreticilerden yardım isteyerek bir fotoğraflama işlemi yapıp mağazanın açılışını yapıyoruz.
Valla uçtan uca bir hizmet veriyorsunuz gibi anladım.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bu şekilde bir hizmet almayı düşünüyorsanız Emre Bey'le de iletişime geçebilirsiniz.
Çok teşekkür
O zaman son sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Bugün kendi işini yapmak isteyen, girişimci olmak isteyen birine ne tavsiye verirdiniz?
Pes etmemesini tavsiye verirdim. Çünkü ben pes ettim ve sonradan tekrardan başladım. Benim ilk e-ticarete başladığım nokta aslında 2018'de Türkiye'de Amazon'un Hiç hiç popüler olmadığı zamanlarda dropshipping yapmaya çalışmamla başladı. Ama mağazayı açtıktan bir gün sonra mağazam suspend oldu. Ondan sonra tekrardan bir mağaza açmaya çalıştım. O da suspend oldu. Ondan sonra e-ticarete küstüm aslında.
Siz de bıraktınız.
Ondan sonrasında takıya girdikten sonra tekrardan kendimi bir şekilde e-ticaretin içinde buldum. İsteyerek bu işe girdik. Tabii kız arkadaşımın, şu anki eşimin bir şeyiyle, desteği sayesinde, bir fikri sayesinde atılmış bir adımdı.
Desteği sayesinde.
Yani o zamanlar bıraksaydım belki hiç bu noktada olmayacaktım. Bambaşka bir senaryo olacaktı hayatımda. Ama şu anki bulunduğum noktadan çok memnunum ve bunun da nedeni Amazon'da yaşadığım başarısızlıktan dolayı yok ben bir daha e-ticarete girmem dememiş olmamdan kaynaklanıyor. Eğer ki o gün yok ben bir daha e-ticarete girmem deseydim şu anda bu noktada olmazdım. O yüzden e-ticarette ilk adımda başarılı olmak çok zor. İlk açılan mağazada başarılı olmak çok zor. O yüzden ben benimle mağaza ortaklığı yapmak isteyen arkadaşlara genelde şunu söylüyorum. Eğer ki imkanınız varsa bir mağaza daha yanına ekleyebiliriz. Çünkü iki mağazayla satışa başlamak şansımızın iki kat artması demek oluyor. Yapabileceğimiz satışların iki kat artması demek oluyor. Biri kötü gidiyorken diğerinin iyi gitmesi, diğeri iyi gidiyorken diğerinin kötü gitmesi veya ikisinin birden iyi gitmesi veyahut en kötü şekilde ikisinin birden kötü gitmesi ama ona izin vermemeye çalışıyoruz hiç her zaman için. Çünkü yaptığımız belli başlı çalışmalar var. 4 senedir de bu işin içerisindeyiz. Hem bununla alakalı bir çevremiz hem de bununla alakalı bir tecrübemiz olduğu için mağazaların kötü gitmesine genel olarak müsaade etmiyoruz.
O zaman biz de bu işi yapmak isteyenlere sizin söylediğiniz gibi çokça azim ve pes etmemelerini tavsiye ediyoruz. İyi ki geldiniz. Çok güzel bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Bu hafta Emre Bey'le girişimcilik ve Etsy'den bahsettik. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.